Ah kızım, sana boşuna kara sevda demiyorlar. Şu kara gözlere bak be, maşallah.
Vallahi artık senden başka kimse bakmıyor bu kara gözlere emoji.
Öyle deme kızım ya. Hem Ronaldo'nun seni ne kadar çok sevdiğini biliyorsun.
Vallahi artık hiç emin değilim.
Bence seviyor.
Iy, ne iğrenç bir yer burası ya. Ne biçim tuvalet?
Canım sen karıştırdın herhalde. Burası tuvalet, gül bahçesi değil.
Aa, neyse ki ayna varmış. Kendime bakıp bir insan yüzü göreceğim. Hoş, o da kirli de.
Sen ne diyorsun ya?
O elindeki ruj diyorum tatlım. Kanserojen madde falan içeriyordur. Ne de olsa mahalle bakkalından almışsındır sen onu.
Yok canım. Mahalle bakkalından değil, bakkalından aldım. Biliyor musun orayı?
İşte bu yüzden sizinle değil, aynayla konuşuyorum.
Bak seni var ya.
Sevda, Sevda yapma. Dur elini üstümden. Asıl sen bana bak. Çünkü benim karşımdaki görüntüyü midem kaldırmıyor. Neyse. Eğer ben burada biraz daha fazla solursam beyin hücrelerim ölür. Geri zekalı! Falan olurum maazallah.
Seni yolarım. Bırak! Sevda ne yapıyorsun ya? Niye takıyorsun kızı? Boş ver.
Koray, bak biz senin çok yakın arkadaşınız ve sırf backup olsun diye buraya da geldik. Ama bu okul çok sıkıcı ya. Gerçekten bakar mısın? Okul koridorlardan ve sınıflardan oluşuyor neredeyse. Ya hele siz kızlar tuvaletini bir görseniz, o kızlar tuvaleti o kadar iğrenç bir yer ki. O kızlar almışlar kiloyla makyaj malzemelerini böyle yüzlerine sürüyorlar. Yemin ederim hastalık kapmayayım diye kendimi zor dışarı attım. Sırf Gözde için bir sene boyunca buraya tıkılıp kalmaya değer mi? Tarhan sen de bir şeyler söylesene. Ya değer mi Gözde için buraya tıkılıp kalmaya?
Yani aslına bakarsan bizim için de farklı bir tecrübe oluyor. Şimdi yarın öbür gün aile şirketimizde çalışmaya başlayınca odacısıydı, ne bileyim hizmetçisiydi. Bu tip insanlarla uğraşacağız. Yani toplumun bu kesimini de tanımış oluyoruz. Sen öyle düşün.
Yok canım sağ ol, ben almayayım. Eğer çok istersem o kesimi tanımayı zaten açarım televizyonu, dizilerde izlerim.
Asya, bakın buraya benim yanıma geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Biliyorum bu okul eski okulumuzun müştemilatı bile olamaz. Ama ben buraya bir amaç için geldim. Ve bu amacıma ulaşmadan da geri dönmeyeceğim. Bu kadar sızlanacaksan bence eski okula geri dönsen, tamam?
Koray, ben seni o zavallılara yedirtmem. Yani şey bak, ben senin çok yakın arkadaşınım ve ben her zaman senin yanında olurum. Biliyorsun bunu. Ya benim demek istediğim şu ki...
Millet! Kantinde beleş limonata varmış. Koşun koşun. Abi koşsana, ne duruyorsun? Koş koş abi.
Ya şunların haline bakar mısınız? Beleş limonata için neredeyse takla atacaklar. Ya ben şimdi acaba bunlara gülsem mi, acısam mı, gıcık mı olsam bilemedim.
Tatlım, sen şimdi acıma konusunda pek başarılı değilsin. O yüzden her zamanki gibi gıcık ol. Hadi hadi.
Ya bir dakika ya. Sen çok biliyorsun. Yarın öbür gün sen bunlar gibi konuşmaya da başlarsın.